Yılın o zamanı geldi. Kars Sarıkamış'taki ormanlarda yaşamını sürdüren birçok bozayı etkili olan kar yağışı ve soğuk, soğuk havanın ardından inlerine gitti, kış uykusuna yattı.
Şu anda Sarıkamış'ta bozayılar kış uykusuna yattı. Onlar kendi yattıkları alanda, inlerinde baharın gelmesini bekliyorlar.
Sarıkamış ormanları kış mevsiminin beyaz örtüsüyle kaplandı. Bölgedeki bozayılar da sonunda kış uykusuna yattı. Bozayılar kış uykusu öncesi uzun bir yolculuğu geride bıraktı. Yaz aylarında besin bulmak için Artvin'in Çavşatı ilçesine göç ettiler. Ekim ve Kasım aylarında ise geri dönüş başladı. Yaklaşık iki yüz elli kilometrelik bir rotayla Sarıkamış'a dönen ayılar kar yağışını beklemeye başladı. Etkili olan yağışta Aralık ayının ortalarında kış uykusuna yattıkları tespit edildi.
elli günle yüz on gün, yüz yirmi gün, yüz otuz gün arasında farklı sürelerde kış uykusuna yattıklarını biliyoruz. Bu havanın durumuna göre, iklimin durumuna göre değişiyor.
Kış uykusunun süresi her yıl değişiklik gösteriyor. Süreç tamamen hava durumu ve besin kaynaklarına bağlı. Verilere göre uyku süresi elli ve yüz otuz gün arasında değişiyor. Sıcaklık ve iklim şartları uyanma zamanını belirliyor. Havaların ısınmasıyla birlikte ayılar yeniden doğaya karışıyor.